İkiden mi geliyor?
Komutanım, 2 nolu sensör bölgesinde yaşam tespiti yapıldı.
Hayır, iki nol dediğin yer neresi tam?
Bu bölgeden alıyorum sesi.
Bir tane orası. Köpeğin bölgesi var bir tane, doğru mu?
Sağ taraftan alamadım. Tekrar teyit edeceğim.
Sağ taraftan alamadım.
Şu bölgede var.
Tamam.
Sesimi duyuyorsan sert bir cisimle sert bir yere vur. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan sert bir cisimle sert bir yere vur.
İndim, nereye çıktın?
Ahmet hiçbir şey kımıldatma oğlum.